Getirdin mi parayı?
Getireceğim abi, biraz daha idare et.
Lan oğlum hem çok fakirsin hem şeyin büyük.
Abi söz önümüzdeki hafta toptan kapatacağım.
Oğlum sana dedim madem paran yok, bir iki kişiyi kafala getir, arada seni de görelim.
Beni kafaladı, ben geldim.
Sen kimsin ya?
Ben sana göstereyim kim olduğumu.
Dur ulan ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bırak beni ya. Bırak, ne yapıyorsun sen? Bırak beni ya. Bırak.
Dur birader. Çöpümüz var.
Ne yapıyorsun? Bırak beni. Bırak. Bunu sizin yanınıza bırakmazlar. Ben kimin adamıyım biliyor musunuz?
Yok. Biz de onu soracaktık. Kime çalışıyorsun lan?
Siyah'a!
Lan sen benim dedemin Lazya'nın adını nasıl ağzına alırsın?
Sarı Ziya abi, Sarı Ziya!
Biliyoruz mekanını.
Abi yalvarırım bırakın beni. Bundan sonra isterseniz size çalışırım. Abi ne olursunuz bırakın ya.
Ulan Azrail'in emrine kim girmiş?
Çakır sen gelmeseydin biz hallederdik.
Reis, bir iş hakkıyla yapılacaksa sahibi yapacak. Hadi.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Oh! Dur lan dur! Oh!
Bu yaşayacak.
Emredersin abi.
Dedemin adını kullanan o şerefsize söyle. Bu hapların hepsini ona yutturmadan onu gömmeyeceğim. Yakın!